Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi iki Ekim ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım baylar, bayanlar, eril dişil enerjiler Ekim ayında sizleri ne bekliyor? iki bin yirmi iki Ekim. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Yakın geçmişte ne oluyor? Sizde böyle bir durum yaranıyor. Düşünceniz ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Güneş ve yükselen burcu terazi olan takipçiler, baylar ve bayanlar. Ekim iki bin yirmi iki etki. Gündeme etki. Yakın geçmiş, düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz, sizler için sonuç. Hı hı. Şimdi şu anki ruh haliniz arkadaşlar, bir kadının pişmanlığı var, korkuları var, üzüntüsü var, gece uykusuzluğu var, sanki hayatında bir düşüş yaşıyor, sanki bir şey olmuş ve bunun korkusu, endişesi, pişmanlığı içerisinde. Ee, erkekler, bu sizin hayatınızda böyle bir bayan da olabilir. Böyle bir ruh halinde bir şey kesilmiş, atılmış, bir karar verilmiş, labirent çözülmüş ama bu labirentten sonra kadın kendisini bu ruh halinde hissediyor. Ee, korkuları, endişeler içinde ve burada bir tılsım prensi geldi. Bu geçmişle alakalı bir durum da olabilir ya da bir hesaplaşma durumu olabilir. Yazışma, konuşma, haberleşme, teklif, başlangıç, e, minnacık bir mesaj, haber. E, bu korkudan sonra, bu endişeden sonra sizin elinize bir haber geçiyor. Ya da çocuklarla ilgili bir durumdur ya da yeni bir tekliftir. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Ölüm, hırsız, erkek. Şimdi burada e, değnek kralı var. Bu etkidir. E, aslan, koç, yay olabilir bu insan ya da bir erkeğin aktif, hareketli, çalışkan, özgürlüğüne düşkün, kafasına göre yaşayan bir ruh hali de olabilir. Bu etkidir. Bu erkeğin bu özgür ruhlu duruşu birilerini kızdıracak demek ki. Çünkü burada hırsız var, takip var, yalan dolan entrikalar var, temiz olmayan enerjiler var. Birini mağlup etmeye çalışmak var. Birisinin arkasından iş çevirmeye çalışmak var. E, bu bitecek. Bunun üstüne ölüm geldi. Bu bitecek. Güçlü transformasyon var burada. Kökten bir değişim var. Bir şey bitiyor. Gündemden kalkıyor. E, her nedirse burada sizin için iş yapan bir erkek de olabilir bu. Ustadır, ne bileyim. E, kimdirse artık bir, bir şeyler yapıyor bu insan sizin için. Ama işin içinde temiz olmayan bir şeyler siz görüyorsunuz ve bu durumu bitiriyorsunuz. Gündemden kalkıyor. Ölüm bir bitiştir, transformasyondur, kökten bir güçlü bir değişimdir. Peki bakalım Yakın geçmişte ne oluyor? Sizde bu durum yaranıyor. Şimdi şöyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Bazılarınız kafası çok karışık ama aşıksınız. Bazılarınız da çocuklarla ilgili bir durum, kimilerinde bir yeni bir başlangıçla ilgili bir durum. Kimileriniz daha önce e, bir birisiyle aranızda bir durum vardı, e, bir bitiş vardı. Bu insan tekrar gündeme geliyor ve bu sizde bir e, kıpraşma yaratıyor. Yani midenizde kelebekler uçuşmaya başlıyor. İşte gönül işleri, duygular had safhada, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, gece gündüz birisini düşünüyorsunuz, hayal ediyorsunuz ya da hayal ettiniz, gerçekleşti. Bu duygusallık size geldi. Bazılarınızda bu bir taşkınlıktır, duygusal taşkınlıktır. Yani kupa ası iyi olduğu gibi biraz negatif de olabilir. Çok fazla gözyaşı getirebilir ya da çok fazla aşırı duygusallık da getirebilir. Şimdi buralara da bakacağız. Ona göre devam edeceğiz. Bu ölüm bir şeyi aldı götürdü mü yoksa transformasyondan geçtiniz, bir yenilendiniz mi? Yalan dolan bitti. Artık yenilenmeye mi geçtiniz? Durumla ilgili düşüncenizde ne olacak? Takip var yine de ve e, anahtar var. Güzel enerjidir düşünceniz. Bir yerde birileriyle birisinin arasında bir e, sancılı bir süreç var. Burada bir iş yapılıyor. Oradan çıkan sonuç doğrultusunda sizin elinize bir fırsat geçmesi lazım. Birisinden bir şey öğrenebilirsiniz. Yani öğrenmekte yani usta çırak ilişkisi de olabilir. İkisi bir iş yaparken siz burada kapıda durup bekleyebilirsiniz. O ortaklıktan ne sonuç çıkacak diye. Böyle bir durum da olabilir. Yani YouTube kanalından oturup açılımlar nasıl yapılıyor, bunu öğrenmek istiyorsunuz örneğin. Bunu oturup seyredebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ya da e, bir, bir yerde bir iş yürütülüyor ama ortaya güzel bir tablo çıkacak. Tatu yapıyorlar insanın sırtına. Güzel bir sonuç gelecek ve siz o sonucun bitmesini bekliyorsunuz ve fırsat var aklınızda, anahtar var. Diyorsunuz ki evet, ben bunu öğrendikten sonra kocaman fırsat yakalayacağım ve bu anahtarla ben istediğim kapıyı açacağım. E, ya da e, bu bekleyişle ilgili, takip durumuyla ilgili siz e, bir fırsat elinize geçsin istiyorsunuz. Burada da bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Yine de takip, kapı dinlemeler, telefon karıştırmalar, e, olayı takipte tutmak, insan ne yaptı, nereye gitti, nereden geldi. Çünkü aşırı duygusallığınız var burada ve kafanızda kuruyorsunuz durmadan bir şeyler. Ve burada da takiptesiniz, diyorsunuz ki evet ben bunu takip edeyim, nasılsa bu fırsat benim elime geçecek, bu anahtar benim elime geçecek. Şimdi bakalım hedefiniz nedir? Ee, uzun zamana yayılı bir durumunuz var. Sabırla bekliyordunuz. Kapalı kapılar vardı önünüzde. Ve burada da bir e, kral daha geldi. Kupa kralıdır bu.
Bu arada aslan, koç, yay, yengeç, akrep, balık olabilir bu insan. Ee, yani iki burca ait insanlar, farklı insanlar da olabilir. İki erkek arasında da e, bir mevzu olabilir. Bunlar arkadaşlar da olabilirler. Kızlar, sizin hayatınızda iki tane erkek de olabilir ya da bu erkeğin özgür ruhlu olması e, değil de hani kendi kafasına göre hareket etmesi değil. E, ben bir şeyler yaptırıyorum, yapıyorum, takipteyim, fırsat elime geçsin. Ben bu insana duygusal olsun istiyorum, anlayışlı olsun istiyorum. Sadece bana düşkünlüğü bana olsun istiyorum. Uzun zamandır bekliyorum. Hmm, ve bu erkeği hedeflemiş durumdasınız. Erkekler, bu sizin kendi enerjinizde olabilir. Duygusal olarak birine açılmak da isteyebilirsiniz. Aklınızda böyle genç bir bayan olabilir. Aşık olmuş olabilirsiniz. Yalan dolan entrikaları bitirmek istiyor olabilirsiniz. Özgürlük hayatını bitirmek istiyor olabilirsiniz. Takip ediyorsunuz ve elinize fırsat geçsin. Ben duygusal olarak birisine açılayım. Öyle bir enerjiniz de olabilir. Ya da e, bir ortaklıksa, bir partnerlikse, işle alakalı bir durumsa finans durumları gündemde var. Siz bekliyorsunuz bu durum neyle sonuçlanacak diye. Sizin elinize fırsat geçmesi lazım, anahtar geçmesi lazım, kapalı kapılar açılsın. Ben bir rahatlayayım artık. Böyle bir enerjiniz de olabilir erkekler. Gidişatta ne olacak? Tılsım kraliçesi geldi gündeme. Bu birinin eşidir, ee, annedir, abladır, eştir. Tahta sağlam oturmuş bir bayandır. E, toprak grubundan boğa, başak, oğlaktır ya da finansör, mali işlerle ilgilenen bir bayandır. Çok sağlam bir şekilde koltuğa oturmuş. E, sizi destekleyebilir. E, erkek de olsanız, bayan da olsanız bir kadın sizi destekleyecek, it-, itecek sanki bir şeylere. E, ya da onda finans var, o sağlam koltuğa oturuyor ama siz bir itirazla karşılaşıyorsunuz. Ya siz istemiyorsunuz, buradan uzaklaşmak istiyorsunuz, el-, elinizde fener bir yerlere gidiyorsunuz erkekler. Ya da kızlar, siz sağlamsınız, stabilsiniz, koltuğunuzda oturuyorsunuz güvencede ama bu insan duygusallık falan istemiyor. Siz hedeflemiş olabilirsiniz ki bu duygusal olsun, size kupayla gelsin. Zaten finans olarak sağlamsınız. Burada da bir kupa da olsun istiyorsunuz. Çünkü siz duygusallık peşindesiniz. Ama erkek e, hayır diyor. Özgürlüğüne düşkün, yine de elinde fener yollar arıyor. Burada bir uzaklaşma enerjisi olabilir. Durum karşısında siz ne yap-, e, e, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Nasıl davranabilirim? İkilemdesiniz. E, bir ayağınız içeride, bir ayağınız dışarıda. Yine de baskı, yine de kontrolsüz. Bu insanı kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz. Baskı yapmaya çalışıyorsunuz. Sizin istediğiniz gibi olsun istiyorsunuz. Sizin istediklerinizi yapsın istiyorsunuz. Erkekler, siz bir bayanın kontrolü gücü altında kendinizi hissedebilirsiniz. Sizin kararsızlığınız var, ikileminiz var ya da hayatınızda e, bu e, güç dışında, yani bu güç kadın da olabilir, e, devlet kurumları da olabilir.
Bu insanlar bankacı insanlar da olabilir, finans durumları da olabilir. Buradan bir itiraz ya da bir yollar aramak var. Siz burada güçle karşılaşıyorsunuz ve bu güç karşısında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Takiptesiniz, haber bekliyorsunuz ya da iki insan size yardım etmeye çalışabilir. Ama şu anda bir güçle karşılaşmış durumdasınız. Bu aslan gibi bu gücün elinin altında oturmak dışında hiçbir şey yapamıyorsunuz, kıpırdayamıyorsunuz yerinizden. Bu bir bayan da olabilir, bu bir güç de olabilir. Kızlar sizler için de aynı şey geçerli. Size finans olarak güçlü, sağlam, stabil bir koltuk lazımsa şu anda itirazla karşılaşıyor olabilirsiniz. E, çünkü burada bir güç var. Siz de o gücün eli altındasınız. Burası bir kurumdur, burası bir bankadır, bir devlettir. E, yani bir yasadır, kanundur, nedirse e, bir güç altında kendinizi hissedebilirsiniz. Bazı durumlarda özel ilişkiye geldiğimizde siz birisinin güç kontrol altında tutmaya da çalışıyor olabilirsiniz. Sizler için sonuç. Burada iki tane büyük arkana geldi. Kader çarkı, yıldızlar. Arkadaşlar bu masaya toplanmış insanlar var gördüğünüz gibi. Daha önce tanıdığınız insanlardır bunlar. Toplanmışlar bu masaya, kolektif bir şekilde oturmuşlar. Bir karar verme aşamasına gelmiş durumdalar. Siz de burada elinizde dürbün, uzaktan uzağa orayı dürbünlüyorsunuz. Buradan ne karar çıkacak? Bu işse bu kolektif sizin için ne karar verecek? Bekliyorsunuz. Bu sizin geleceğinizle ilgili bir durumdur. Gelecek hayaller, hedefler, planlarla ilgili bir durumdur. Erkekler sizler için aynı şey geçerlidir. Bu masadan ne karar çıkacak diye bekliyorsunuz. Kızlar sizden uzak mesafede bir erkek var. Onunla uzaktan uzağa ya bir yazışma, konuşma, haberleşme ya da yine aynı şey sizler için de geçerli. Bu masadan ne karar çıkacak diye oradan haber bekliyorsunuz. Ya da bunlar yurt dışı işleri, internet platformları, uzaklık, soğukluk, mesafe. Böyle bir enerjiniz de olabilir. Bir erkekle aranızda soğukluk, uzaklık, mesafe. Erkek kendisini geleceğe odaklanmış, iş, güç, bir döngü, kolektif durum, duygusallık yok gördüğünüz gibi. Erkek geleceğe bakıyor. Bir şey lazım ona, bir şey lazım. Çok gelecek odaklı bir insan. Bugün olup biten durumları çok da önemsemiyor. Burada da yollar arıyor tek başına. Burada da bakın bu yaşlı bir insan da olabilir. Sizden yaşça büyük insan da olabilir. Erkekler ikiniz arasında bir anlaşma da olabilir. Bu da üçüncü başka bir insandır. İtiraz ediyor. Tek başına yollar arıyor ve uzaktan bir haber bekliyor. Onun eline bir haber geçecek ki ondan sonra size cevap verecek.
Bakın bu ermişler, bu yıldızlardaki erkek nasıl ikisi birbirine benziyorlar. Bu sizin babanız olur, patronunuz olur, ortağınız olur, her kimdirse ya da olgun bir insandır, hayatı deneyimlemiş bir insandır. E, yollar arıyor, elinde fener yollar arıyor. Siz de ikiniz ya da yalnız, enerjiniz de değişebilir. E, bu insandan haber bekliyor olabilirsiniz uzaktan uzağa. Dediğim gibi yollar arıyor bu insan. Bu kolektiften haber çıktıktan sonra size dönüş yapacak. Peki bakalım Lenormand sizin e, süreçlerinizi, on günlük süreçlerinizi nasıl değerlendirecek sevgili teraziler, güneş ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar, baylar, bayanlar, teraziler, Ekim iki bin yirmi iki. İlk on gün bir on Ekim arası. İkinci on gün ve Ekim'in sonu. Şimdi arkadaşlar ilk on günde bir bekleyişiniz var sizin. Şimdi burada bir dağ var, tıkanıklık var. Finansla ilgili bir durumdur ya da duygusallıkla ilgili oraya bir tıkanıklık ya da stabillik, önünde de dağ geldi, engel geldi. Şimdi burada bir bekleyişiniz var. Yine de yıldızlar uzun zamana yayılı hayal, hedef durumu, gelecek planları, oradan size bir şans geliyor. Biraz bekledikten sonra bu bekleyişin sonu güzel, güzel bir evrak, şans, finans elinize geçebilir ilk on günde. İkinci on günde ne olacak? Bulutlar, ayı, tehlike. Buraya dikkat etmeniz lazım. İkinci on günde biraz kafa karışıklığı var. E, bu şansla, finansla, evrakla ilgili biraz e, önümüzü görememek var. Sonra bir cesaret toplamanız lazım ya da bir erkekle kadın arasında bir anlaşma olabilir. İkisi de güçlü insanlardır. İkisi de güçlü enerjidir. Baba, anne olabilir. E, patron, yanında çalışan kadın ortağı olabilir. Ya da bu insana akıl veren zeki insanlar, kadınlar olabilir. Ya da cesaret durumudur. Erkeklerin cesur olması lazım. Bu tehlikeyi atlatmaları lazım. Kadınlar, önünüzde bir erkek var, güçlü bir insandır. Siz ona karşı böyle nasıl desem, siz de çok güçlü duruyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hayır, bu evrak benimdir. Hiç kimse onu benim elimden alamaz. Ben bunun için elimden gelen her şeyi yaparım ama hiç kimseye kaptırmam diyorsunuz bu evrağı. Ee, kim yaklaşmak istese siz koruyorsunuz elinizdeki bu şansı. Üçüncü on günde ne olacak?
Muhteşem bitişiniz var arkadaşlar. Yüzük, anahtar ve ağaç, bir anlaşma yapacaksınız. Bir kontrakt imzalanacak. E, söz, nişan, düğün, her nedirse ailevi mevzular, sağlıkla ilgili durumlar nedirse bu döngü, bu yüzük, bu anlaşma, bununla ilgili sizin elinize fırsat geçecek. Bakın aklınızdaki anahtar fırsat buraya geldi dönemin sonunda. Bu anahtar sizin elinize geçecek ve sağlam bir şekilde bir yere kök atacaksınız. Orada büyüyeceksiniz, güçleneceksiniz. Ailevi olarak da güçlenebilirsiniz. Arsa, toprak işleri de olabilir. E, veya sağlıkla ilgili bir durum ya da ailevi bir mevzular. Bir döngü, anahtar, fırsat ya da bir yüzük, anlaşma, kontrakt, fırsat ve uzun zamana yayılı bir süreç başlıyor hayatınızda sevgili teraziler. Ailenizden de gelebilir bu anlaşma size ya da e, sizin yaptığınız anlaşma nedirse kök atacak ve uzun zamana yayılacak. Evet sevgili terazilerimiz, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, paylaşın, yorumlar yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.